Mavi Vatan perspektifinde Fransa-Türkiye ilişkilerini e, değerlendirebilir misiniz günümüzde?
Valla hemen hemen konuya gireyim. Daha geçen hafta Le Point dergisi benimle bir söyleşi yaptı. Ee, çok detaylı söylediğim her şeyi koymuşlar, eksik olmasınlar. Ee, onlar evvel e, Grand Continent diye bir dergi ve büyük bir web sitesi var. Onlar yaptı. Onlar da koydu. L'Express diye bir dergi var. E, Le Figaro diye var. Yani özetle şunu diyeyim. Fransızlarla ona yakın söyleşi yaptım. Muazzam bir talep var. İtalyanlarda çok büyük talep var. Almanlarda e, Der Spiegel, A R T, e, bir iki dergi daha yaptı. Ama en çok Fransa. Niye? Şimdi ona geleceğim. Şimdi Fransa, Amerika'nın Asian Pivot, Pasifik Pivot stratejisinden sonra iki bin on bir yılında Obama'nın e, ilan ettiği, on ikide pardon, e, yüzde altmış deniz kuvvetlerini Pasifik'e verdikten sonra, e, o önceliği oraya verdikten sonra Akdeniz'de büyük bir boşluk oldu. Bakmayın geçen gün e, ben yine İtalya'da e, çok önemli bir e, toplantıya katıldım. Amerikalı Oramiral Fogo, e, James Fogo. Daha bir Eylül'e kadar Avrupa Akdeniz Deniz Kuvvetleri Komutanıydı o herif. Şey, e, İtalyan Plan Prensipler Başkanı Pipolo, yok pardon, e, Ribuffo ve e, Fransız e, Strateji Eski Daire Başkanı Tümamiral Pipolo. E, üçümüz, dördümüz pardon, İtalya, Fransa, Amerika e, bir şey verdik. E, bir tartışma e, oldu Doğu Akdeniz'le ilgili. E, ona çalışırken Fransa'daki çıkan diğer makaleleri inceledim. Türklerin Akdeniz'de varlık göstermesinden son derece rahatsız oluyorlar. Bir kere onu söyleyeyim. Çünkü onların e, kafa yapısında Türkler yerinde kalmalıydı. Yani Soğuk Savaş paradigmasında Türkler neydi? Bir deniz kurdu yapardık. Kış deniz kurdu Karadeniz'de, burada büyüklerimiz var, çok iyi biliyor. Efendim e, yaz deniz kurdu Ege'ydi. Daha sonra ağır ağır İskenderun'a gitmeye başladık. Hatırlayın ilk başlarda Ege'de, Antalya'da biterdi. İskenderun'a gitmezdik. Sonradan İskenderun dönemi başladı. Yani bu Doğu Akdeniz olayı olduktan sonra. Şimdi Fransa, Fransızlar buna alışmıştı. Ne zaman ki ben Gaziantep komutanıydım doksan sekiz yılı, ondan bir yıl evvel pardon doksan yedide donanmada çalışırken e, ilk defa Akdeniz'de e, aynı anda Mısır, İtalya, Tunus, Mısır, İtalya, e, İsrail, Tunus, Kıbrıs limanlarına ara üçüncü safhadan sonra bir anda şey o, o zaman da Donanma Harekat Başkanlığı'nda tatbikat planda çalışıyordum. Ee, Salim Dervişoğlu donanma komutanıydı. Yer yerinden oynadı. Ne yapıyor Türkler bir anda böyle? Sıkı durun. doksan sekizde gemi komutanı iken e, Deniz Kurdu'nun üçüncü safhasında, serbest oyun safhasında Girit'le Malta arasına gittik. Bakın doksan yedide Girit'le Malta arasında bir oyun yapmadık. Sadece Akdeniz'de iş bitti ve gemiler şeye gitti. Ziyarete gitti. O kadar. Barışçı ziyarete. Ama doksan sekizde Haziran'ında üçüncü safhada gemiler Malta ile e, Girit arasındaki bölgede Tasmo ile birlikte Surfex yaptı. Serbest oyun oynadı. Amerikan Büyükelçisi doğrudan Dışişleri Bakanlığı'na gitti. Bir tek bunu o zaman sanırım Güneri Civaoğlu yazdı. Almış istihbarat. Türkler ne yapıyor diye. Bakın yetmiş yıl, yani bin dokuz yüz kırk altıda e, Atlantik'in etki alanına girmişiz. elli ikide NATO'ya girmişiz. Ve NATO ne derse onu yapmış. Kıbrıs'a gitme niyetimiz bile yok. Çıkarma filomuz yok. Bakın İkinci Dünya Savaşı bitmiş. Yüzlerce çıkarma gemisi, binlerce araç var. Türkiye'ye teklif ediliyor. Türkiye istemiyor. Bunların kayıtlarını ben gördüm. Garantörlük hakkımız var. Londra Anlaşması, Kıbrıs kurulmuş. Garantörlük. Garantörlük Anlaşması size diyor ki müdahale edebilirsin diyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuvvet yapısını Kıbrıs'a deniz aşırı bir kuvvet intikal ettirecek stratejiyi oluşturacak duruma getirmiyor. Allah razı olsun. Kimden? Tevfik Ur- Necdet Uran'dan. Bunu ilk düşünen o. Ama onu da düşünceye <laughs> sevk eden ne? Kıbrıs'taki olaylar. Şimdi paradigma bu. Türkler karasularında kalsın, işte arada gitsin. Bakın Maraşal Çakmak zamanında ne demiştim? İzinsiz Marmara dışına çıkamıyorsunuz. Ya seyir def- kitabında bir örnek vardı. Jurnal nasıl doldurulur diye. Aynen şu örnek vardı. Gemi jurnalı. Efendim nereden nereye? Gölcük'ten e, Lapseki'ye seyir yapılacak. Şey bu. Çap bu. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Faruk Korutürk Kuvvet Komutanı iken benim doğduğum yıl Amiral, Amiraller Kurulu kayıtlarında buldum. Ne diyor biliyor musunuz? Arkadaşlar diyor. Tipik bir Marmara donanması durumuna düştük diyor. Zaman zaman Akdeniz'e, Ege'ye ve Karadeniz'e çıkarak tatbikat yapmamız gerekir diyor. Bir kuvvet komutanı amirallerine bunu söylüyor. Ben bunun kayıtlarını buldum.
O bakımdan paradigma buydu. Paradigma ne zaman bozuldu? Soğuk Savaş bitti. Türk donanması modernize olmaya başladı. İşte Yavuzlar geldi. Zaten Doğanlarla Aylar bir impetus vermişti, bir it, itme. Arkasından fırkateynler geldi. Arkasından helikopterler gelmeye başladı. Uçak şey arkasından efendim mayın filosunu yenilemeye başladık. Arkasından deniz hava filosu yenilendi. Yani baktığımız zaman hakikaten büyüklerimizi burada hepsini takdirle, rahmetle, minnetle anıyorum. Yani e, son derece akıllıca kararlarla e, güzel bir kuvvet yapısı oluşturuldu. Ve bakın Soğuk Savaş bittiğinde herkes peace dividend, peace dividend dedi. Bir anda ne yaptılar hepsi? Donanmalarını küçülttüler. Niye? Çünkü Sovyet donanması dokuz yüz gemiden bir anda yüz elli gemiye düştü ya. Dünya tarihinde yok arkadaşlar. Bu kadar hızlı küçülen bir donanma yok. E, biz Gaziantep'i almaya gittiğimizde yemin ediyorum size garage sale gibi gemi gemi vardı ya. Gemilere gidiyordunuz. Alın bunları diyorlar. <laughs> Gaziantep döndüğünde yemin ediyorum size on yıllık yedek parçasıyla döndü bedavaya. O, orada mesela hiç unutmuyorum. Bir gemi sökülüyordu. Yani daha doğrusu gemi hizmette decommission olmuş. O gemiden bizim astsubaylar, erler gidiyordu. Her gece neler getiriyorlar. Nereden gidiyor bunlar? Efendim gidiyor veriyorlar bize diyorlar. O kadar hızlı bir, bakın doksan beşten bahsediyorum Gaziantep'i almaya gittiğimizde. Yani Soğuk Savaş seksen dokuzda bitmiş. altı yıl sonra adamlar muazzam bir drawdown. Fransa'nın çözemediği bu. Bu adamlar ne zaman denizci? Mesela en, onlara en çok koyanı söyleyeyim ben size. İçinizde mutlaka avizolarda, Burak sınıflarında çalışan vardır. İçinizde mutlaka Sirselere komodorluk yapmış olan vardır. Bu bizim e, ilk aldığımız mayın avlama gemileri. Şimdi Fransızlar, Fransız Deniz Kuvvetleri Komutanı geldiğinde ben ona eşlik etmiştim bir şeyde de oradan biliyorum. Ya dedi adam, bizden daha iyi kullanıyorsunuz. Hakikaten öyle. Biz o Sirseleri e, Aydın sınıflarından önce aldığımız bu mayın taramaları, şey mayın avlama gemilerini hemen hemen her şeyini değiştirdik. Sonar domları problemliydi, tersane yaptı. Efendim mayın avlama e, programı vardı. O programı milli olarak Koral yazılımıyla bizimkiler yaptı. Ve e, hayret ediyorlar. Siz bu işi nasıl yaptınız diye. Avizolar. Ya gemiler şeyde Fransa'da kalmadı bile. E bizimkiler onları da şu an büyük bir etkinlikle kullanıyorlar. E, sorun Türklerin denizci olmasının ispat edilmesi. Bundan çok çekiniyorlar. Bir. İki, Türkiye'nin Libya'da bir e, askeri bir üstünlük kazanması Ocak iki bin yirmiden itibaren e, Tripoli düştü den, dendiğinde, yani düşüyor artık. Orada büyük bir katliam olacaktı. Yine büyük bir göç olacaktı. Türkiye oradaki e, varlığıyla, özellikle dronlarla, İHA'larla, şunla bununla bu Haftar'ı durdurdu. Bunu kaldıramadılar. İki. Üç. E, Türkiye'nin normal etkinlik alanı Doğu Akdeniz'de.
Ege Denizi tamam kabul ediliyor. Doğu Akdeniz'de e, efendim Antalya Körfezi, İskenderun Körfezi ama Türkiye'nin kalkıp en iyi iki bin on sekizde Eni'nin e, sondaj gemisini çıkarması, Fransız e, Total'e bir yerde dışlarının e, karşı bildirim sunması, buraya girerseniz çıkarız demesi. Bakın şimdi adam şöyle düşünüyor, ben nükleer bir gücüm, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi daimi üyesiyim ve Türkiye beni takmıyor diyor. Ve Türkiye'nin bu direnci onları son derece rahatsız ediyor. Gördüğüm kadarıyla onların bir de Attali diye e, Macron'un değil, e, Mitterrand, Mitterrand'ın döneminden bu yana bir danışmanı var. Bu adam e, Jacques Attali, Denizin Tarihi diye bir kitap yazdı. Tavsiye ederim. Kırmızı Kedi'den çıktı. Bu da onların Mahan'ı gibi. Yani onlara deniz politikalarını tavsiye eden bir politikacı ama deniz tarihini çok iyi biliyor. Stratejiyi de biliyor. Bu adamın Pax Mediterranea diye bir e, şeyi var. Çok geçmişe dayanan. Bunu tabii Avrupa Birliği'ne de e, empoze ettiler. Fransa'nın bir markası olarak çıktı. Pax Mediterranea Fransa'nın Levant, Kuzey Afrika e, havzasındaki hakimiyetini ve etkinliğini ortaya çıkaran, Fransa'nın liderliğinde bir barış havzası olmasını isteyen bir şey. E şimdi onlar tabii o ona baktığında karşılarında bir engel olarak kim çıkıyor? Türkiye. Çünkü Pax Mediterranea aynı zamanda Sevil haritasını istiyor. Yani Türkiye'ye iki yüz küsur bin kilometre karelik bir alan reddediliyor. E, Yunanistan ve Kıbrıs alanları geniş tutuluyor ve bu geniş alanı Avrupa Birliği'nin ünlü firmaları Total, Eni falan bunlar çıkaracak diyor. E, bir de tabii ki meşhur bu Haziran ayındaki Kurbe e, fırkateyni ile bizim geminin arasına daldılar. Bizim e, gemilerde sözüm ona e, atış kontrol radarıyla bunlara aydınlatma yapmış. E, bunu NATO'ya taşıdılar. Asla bir e, Türk gemi komutanı böyle bir hata yapmaz. Asla. Ben daha ilk duyduğumda bunu söyledim. Asla inanmıyorum dedim. Hakikaten de bunun bir şey olduğu, bir manipülasyon olduğu ortaya çıktı. NATO da onun kararını verdi. Biliyorsunuz NATO'ya çok kızdı. <laughs> Sea Guardian harekatından çekildiler. Yani çocuk gibi hareket ediyorlar. Efendim NATO Türkiye'nin lehinde karar verdi. Eski Active Endeavour harekatının adı Sea Guardian oldu. Buradan çekildi arkadaşlar. E çekilsin. Ne yapalım? Ben tabii bir makalemde şey yaptım. Bana da ondan çok kızıyorlar. Şey dedim. E, Fransızlar dedim, Kurtuluş Savaşı'nda Fransa'ya çok şey borçluyuz dedim. Çünkü dedim bizle girdikleri Kuvayi Milliye ile girdikleri her savaşı kaybettiler ve çok büyük moral verdiler dedim. Maraş, Urfa, efendim <laughs> Gaziantep, Alemdar'ın kurdu. Ya Alemdar'ı bu adamlar işgal etti biliyorsunuz. Gemiyi aldılar yani. Gemide subayları, erleri, silahlı gücü varken bizimkiler dövüp gemiyi geri aldılar ya. Yani utanç verici bir tarihleri var Türkiye'de adamlar.